Leo, Leo. Almanya'dan herkese merhaba, selam olsun. Sayfama hoş geldiniz arkadaşlar, sefalar getirdiniz. Harika bir hava. Burada bu havalar çok az oluyor. Hep yağmur yağar, hep sis olur. Bugün çok güzel bir hava. Bugün eşimle çıktık. Hem ot toplayacağım hem sepetimi aldım. Şöyle karanlık görünmesin gördüğünüz gibi. Sepetimi aldım. Küçük küçük mantar toplayacağım. Fichten-Zapfenrübling. Yani ladin ağacı kozalak mantarı. Onun bir yeneni var, bir yenmeyeni var. Hadi beraberce toplayalım. Sonra yürüyüşümde de kuzu göbeği mantarı arayacağım. Tabii bu arada gördüğüm şifalı yenebilen otları da size tanıtırım arkadaşlar. Ben de toplarım. Gördüğünüz gibi çayırımız biraz yeşerdi. Türkiye'de arkadaşlarım topluyor. Bayağı büyük otlar. Burada yeni yeni çıkıyor. 200-300 tane ot var. Yani ben çoğunu biliyorum, tanıyorum. Ama burada yeni yeni çıkıyor. Çıktıkça size video çeker tanıtırım ilginizi çekerse. Hadi bakalım şu ormanlara doğru girelim biz. Ot. Evet, bir tane buldum. Daha yeni çıkmış. Kadın mantosu çok şifalı bir bitki arkadaşlar. Kanamayı durdurur, sıkılaştırıcı özelliği var. Yani mesela ciltte de kullanılabilir. Çay olarak tüketilebilir. Kadın hastalıklarına çok iyi olur. Aşırı kanamaları durdurur. Böyle rahim üzerinde çok etkisi var. Rahimi büzücü özelliği olduğu için sarkan rahimleri de yukarı kaldırır. Harika bir bitki. Adet sancılarına iyi gelir. İşte bu yeni çıkmış daha. Ben bir keseyim bunu. Şöyle göstereyim köküyle beraber. Kökü de zaten daha faydalı. Bunu alayım ben. Salatalara da kullanılır. Yenir. Evet, gelsin sepetime. Fichten-Zapfenrübling arıyorum ama göremedim bir türlü. Onu görmek de zaten çok zor. İnşallah bulurum. Size tanıtabilirim. İşte buldum ama bu kadar küçük ki. Evet, kaç tane bulacağım bakalım. Sonra bunları pişireceğim. Pişirirken de çekeceğim. Aslında öyle planladım. Ama toplayabilirsin. Bak arkadaşlar, bunlar da yenmeyen olanı. Şimdi ben bunlar nasıl fark ediliyor onu göstereyim. Yenmeyen bu şekilde, tepesi şapka gibi. Yenen de şimdi topladığımı göstereyim bir tane. Bu şekil, onun bacağı görünüyor mu bilmem. Bunun bacağı kahverengi ve çöp gibi. Bu böyle grav yani beyazımsı. Bu yenmiyor. Çok kötü kokar. Zehirli değil. Bunu attık, bunu aldık.
Bu yeniyor. Evet, bu da yeniyor. Kökleri kahverengi. Burada bayağı yenen var. Bir avuç dolusu toplasam yeterli. Ay, çalının çiprinin içinde çıkıyor bu da. Bakayım. Evet, bunlar da güzel. <clears throat> Bu yenmiyor gördüğünüz gibi. Bunun kokusunu kokluyor. Çok kötü. Çamaşır suyu gibi kokuyor. Ama zehirli değil. Öbürü yenen olan çok güzel kokuyor. Tanımak çok kolay arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Böyle ladin ağacı kozalaklarında çıkıyor. Yenen bir mantar bu. Şimdi ben bunları topluyorum. Bunun iki çeşidi var. Öbürü de zehirli değil ama tadını bozar. Bunlar yeniyor. Bir avuç sabır lazım bunu toplamak için. İşte Almanya'da ormanlara giderseniz bulursunuz. Bu yeniyor. Evet. Böyle sapı çöp gibi kahverengi olan yeniyor. Ama öbüründen de yanlışlıkla karışsa hiçbir şey olmaz. Bu yenmiyor. Görüyorsunuz başı sivri. Çapka gibi. Öbürünün başı daha çok açık. Tam göstereyim. Bulunca çok var. Hiç koparmama gerek yok. Bunlar yenmeyenler. Görüyorsunuz. Leo! Ha, burada var.
Ha, bir de burada var. İki tane bak.
Ne? Ha, bozartmış o dışta olanları. Bayağı çok var. El az yok. Ama bu şapka gibi olanlar yenmiyor. Bak bu yeniyor. Yok, bu da yenmeyenden. Bunlar hemlik. Fichten-Zapfenhemli. Öbürü de Rüblin. Aha, bunlar yeniyor. Böyle küçücük. Zaten bu sonra yok olur. Ha, burada var. Bakayım bu nasıl? Evet, bu da yeniyor. Bu da yeniyor. Böyle kahverengi saplı. Çekiyorum. Bakayım. Bak. Kokulamak lazım. Rengi solmuş. Evet, bunlar yenmiyor. Yenmiyor bunlar. Ormanın içine gireyim. Bunlar rengi solmuş. Ormanın içindekiler daha güzel.
Burada gördüm. İşte burada var. Böyle bu yeniyor. Kahverengi dedim ama yenmiyor. Bunu seçerek bir yenen var, bir yenmeyen var. Yanlışlıkla alsanız da önemli değil. Zehirli değil zaten. Sadece kötü kokusu var. Evet, bu yeniyor küçücük. Bunu alalım. Bayağı topladım. Evet, mantarın inine düştük. Bunlar hep, bakayım bir yeniyor mu? Evet, bu yeniyor. Bunları alayım. Neredeyse zamanı geçecek. Geç bile kaldım. Bayağı topladım. Bir avuç olsa yetiyor zaten bundan. Bir sepet toplanması imkan yok. Ay, ne kadar da zor, kırılıyor hemen. Makasla topluyorlar aslında. Bu solmuş kalsın. Ne kadar çok var. Evet. Şu kamerayı. Bunlar bak sivri, kafası sivri. Bu yenmiyor şapka. Helmlik. Ha şu yeniyor. Ha bu yeniyor. Makasımı çıkarsam mı acaba? Bıçakla da olmaz. Evet. Ay ne kadar zor bunu toplamak. Ama çok lezzetli. Bu yenmiyor. Görüyorsunuz. Bunu buraya koyayım. Bunu çıkarayım şöyle. İşte görüyorsunuz mantar. Yenen mantar hepsi. Şöyle teker teker alayım. Çok güzeller. Ne kadar çok, ne kadar çok var. Toplaması zor. İşte burada var bakayım helmlik, yani helmlik şapka mı? Evet, şapkalar çok beraber büyüyorlar yan yana. Şu da yenen. İşte görüyorsunuz yenen böyle çöp gibi bacağı var. Yenmeyen kalın bacağı var, etli. Yok, bu da yeniyor. Evet, bu da yeniyor. Bacağı kahverengi. Bu da kahverengi bacaklı. Bunlar yeniyor. Şu yenmiyor.
Burada var. Ay, çok var, çok. Çok var da kameraya çıkıyor mu bilmiyorum. Böyle. Evet, bu da yeniyor. Sapları kahverengi olanlar yeniyor. Sapları böyle gri olanlar yenmiyor. Arkadaşlar işte bu da <clears throat> bu bitkiyi görüyorsunuz. Bunun olduğu yerde kuzu göbeği mantarı çıkar. Şimdi ben öbürüne daldım. Belki vardır burada. Kuzu göbeği mantarlarımız da çıkacak artık arkadaşlar. Güneşten de galiba görüntü güzel değil. Evet arkadaşlar, çoğunluğu yenmeyen, yenen az çıkmış. Şu kafası böyle şapka gibi görünenleri kopartmamak lazım. Öbürü daha açık oluyor ama burada çok az. Evet, yenenler işte tam böyle kahverengi. Gördüğünüz gibi şapkası açık. Dur bak, elime kadar toplayacağım. İşte burada da görünüyor yenen. Bu yenebilen Fichten-Zapfenrübling. Kahverengi saplı, açık şapkalı. Evet, arayalım. İşte burada da var yenen. Öbür taraf hep yenmeyendi. Burada yenenler var. Biraz ileriye geldim. Evet. İşte burada var. Bu yenmiyor desem bir bakayım. Evet, bu yenmiyor. Rengi de farklı yenmeyenin. Bu da yenmiyor. Zevkli ama. Uğraştırıcı ama çok zevkli. Şu yeniyor. Bu elime geldi, kalın saplı. Yenmiyor. Bu yeniyor. Evet. İşte burada var. Aslında dolu var ama ayırt etmek zor. Burada çok var. Biraz toplayayım. Bir avuç olsa yeter. İki yumurtayla harika oluyor. Yani aramaya toplamaya değer aslında. Hem zevkli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, burada var. Buradakiler şu yenmiyor, şu yeniyor. Evet. Kokulamak da lazım. Yenen güzel kokuyor, yenmeyen çamaşır suyu gibi kokuyor. Klor kokuyor, klor. Evet.
Şu. Hı hı. Ay şu çok güzel. Kahverengi yeniyor. Evet. Bir de mörşil toplasaydım. Evet. Bayağı topladım. Biraz da sonra ot toplayacağım. Burası yeni yeni çıkmış kara hindiba dolu. Aslında yoğurt otu var burada. Kırlangıç gagası var. Bayağı ot da var. Çok güzel, temiz bir yer. Şunları ben alayım. Ve sonra size ne kadar mantar topladığımı gösteririm. İşte bu helmlik, yani şapka. Bu yenmiyor. Bunlar şapka, yenmiyorlar. Bizim toplayacaklarımız böyle üstü sivri olmuyor. Topak oluyor, açık oluyor. Beraber büyüyorlar. Mesela şu şapka, evet, bu yeniyor. Hayır, yenmiyor. O kadar benziyor ki. Ha, bu yeniyor bak. Sarı saplı. Evde de seçerim. Çünkü tadını bozmasın. Zehirli değil. Kesinlikle. Evet, bu yeniyor. Ha, yenmeyenler daha güzel. Etli etli. Bu da yeniyor. Benim arkadaşım toplayıp yemişti. Kesinlikle zehirli değil. Evet, <laughs> burada da var. Evet. Bu da zehirli değil. Yenen. Bak şapkası dağınık. Ve kahverengi saplı. Bu da bak yeniyor. Ay, çok güzel, çok şifalı otlar da var burada. Şunları şöyle toplayayım. Evet, daha burada varlar. Yenen yenmeyen bir arada. Yenen ve yenmeyen aynı saptan çıkmış. Evet, şöyle. Bayağı topladım. Bu da yeniyor. Aslında makasla toplamak lazım da. Bu da yeniyor. Daha burada var.
Oo, küçük küçük çıkmışlar. Ay üstüne basıyorum ben. Dikkat etmem lazım. Çok güzeller. Burada çok var. Hep yenen. Çok güzel kokuyor yenen. Böyle kuzu göbeği gibi kokuyor. Bu yenen. İyice öğrendiniz bakan arkadaşlarım. Şimdi ormanlara gidip aramak lazım. Çok zevkli. Böyle mantar avcıları için çok zevkli. İşte burada var. Bunlar yenen. İşte bak. Kahverengi saplı. Sapları kahverengi, üstü kahverengi, öbürü biraz şey. Evet. Şimdi arkadaşlar bu yenmeyen çok belli. Bu yenen. Şimdi şunun ikisini alıyoruz, o duruyor. Şimdi biraz da ot toplayalım. Kara hindiba, yoğurt otu burada dolu. Aramaya gerek yok. Buradan bir sepette ot toplayayım. Sonra size mantarımı gösteririm. Ne kadar topladım. Daha otlarımız da çok küçük. Biraz daha büyüse daha çok ot çıkacak arkadaşlar. Bunlar az. Daha, bak şu gördüğünüz zaman bu küçücük Feldsalat, yani yaban marulu oluyor. Aslında bizim orada bir yerde ben çok görmüştüm. Gördüğünüz gibi böyle küçücük. Çok küçük. Ay çıkmıyor da. İşte gördüğünüz gibi Feldsalat. Şu da kara hindiba. Ay ne kadar ot var. Yoğurt otu var. Evet, yoğurt otu. Mantarlarla beraber bunlar büyümüş. Bu da şey karlangıç gagası. Evet. Ben şimdi videomu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. İşte bu kadar mantar topladım. Hepsi yenen. Uçları sarı sarı. Bir küçük tava olur. Kahvaltı. Pişirirken çekerim.
Buradan nereden gideceğiz? Geldiğimiz yerden.
Bunun tepesi düz, koparılabilir. Şu tepesi sivri oluyor yenmeyenlerin. Bak bu yenmiyor. Şurada bir yuvarlak var. Hı, bu yenmiyor. Bak nasıl güzel görünüyor. Bu yeniyor. İşte böyle. Arkadaşlar şifalı bitkilerden biri de bu. Yakında bunlar çiçek açacak beyaz beyaz. 3 şans getiren yoncaya benziyor. Eski yonca. Bu çok şifalı bir bitki arkadaşlar. Çok yemek yendiğinde böyle mide ağrılarına, mideye çok iyi oluyor. Bunu alındığı zaman hazmi kolaylaştırır. Sindirim sistemine iyi gelir arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada böyle var. Salatamın içine atayım. Çok eşki. Yani orman kuzu kulağı da olabilir. Evet, kırlangıç gagası. Küçük kırlangıç gagası. Bir tanesini yiyeyim. Çok lezzetli. Harika. Hoş kokulu. Biraz acı. Evet, öksürük otu. Bu güzel kavruluyordu arkadaşlar. Bunun önce böyle çiçekleri açıyor. Sonra yaprakları çıkıyor. Bundan da biraz sepetime toplayıp akşam çay yaparım. Çok güzel uyutuyor. Rahatlatıyor. Solunum yollarını açar. Harika. Şu yeni çıkan tomurcukları daha güzel. Şunları da alayım. Açmamış tomurcuklar. Ay harika harika. Bunlar her yer dolu bundan. Bunun adı öksürük otu Türkçesi. Süs bitkisi olarak da götürebilirsiniz ama ben bunları yiyorum. Şimdi bir tanesini yerim. Şimdi göstereyim size arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Hem hoş kokulu hem lezzetli. Görüyorsunuz. Mis gibi. Arkadaşlar bunlar da papatya. Uzun boylu papatya. Şöyle. Almancası margarita. Bundan da alayım salatanın içine. Bayağı ot ve mantar topladım bugün. Güzel havada.
Şu sepetimi bağladım ama bana problem yapıyor. O bağ elim ayağıma dolaşıyor. Bunu da içine koyayım. Şunlar da gördüğünüz gibi şeyler. Orman marulları ama daha çok küçükler. Evet. Şimdi gidelim. Bu da arkadaşlar Türk lahanası. Kökü de çok lezzetli. Bu da yaban menekşesi. <clears throat> Bu yenir arkadaşlar. Salatalara konur, çay olur. Soğuk algınlığında böyle grip ne olunca harika bir bitki. Bu şekil görünüyor. Çiçek açınca da çekerim. Eski videolarımda gerçi var. Bu menekşe gelsin sepetimize. Arkadaşlar bu orman teresi, yaban teresi yani. Bu su teresiyle aynı tatta. Normal tereyle aynı tatta. Böyle solunum açmak için harika. Biraz yiyince acı ama çok güzel. Burada yeni daha küçük çıkmışlar. Bura başka bir dağ. Bu şekil görünüyor. Yakından çek dediler. İyice çekeyim. Böyle görüyorsunuz. Yavaş çekeyim. Tereyle aynı, görünüşü aynı, hepsi aynı. Şurada bir tane daha küçücük var. İşte bunu da alayım ben. Gördüğünüz gibi. İşte kökü bu şekilde püsküllü. Evet arkadaşlar, bu sarımsak hardalı. Çok lezzetli bir bitki. Hafif insanın ağzında sarımsak tadı var. Hardal tadı var. Gördüğünüz gibi bu bir takipçim yazmıştı. O yaban menekşesi diye, bu da yaban menekşesi. Görüyorsunuz çok farklı. Zaten ikisi de yeniyor. Ama yaban menekşesi lezzetli. Hiç acısı falan yok. Ama bu turp acısı gibi biraz acı. Ve sarımsak gibi tadı var biraz da. Hafif sarımsak yemiş gibi de oluyor insan. Bunun kökü de çok faydalı. Ben bunu köküyle çıkarayım. İşte gördüğünüz gibi böyle kökü de çok faydalı. Şu da işte yaban menekşesi, bu farklı. Şu da gördüğünüz gibi turp otu. Çok iyi. Hepsi bir arada çıkmış. Bunun kökü de çok faydalı. İşte onun da kökünü aldık. Burada bir tane daha var. Kökünü aldım. İşte gördüğünüz gibi yıkarım evde. Evet.
Evet, dün topladığım mantarlar bu kadarcık. Bunu şimdi pişireceğim. Bu benim bahçemin tavuğun yumurtası. Evet, beraberce pişirip yiyelim. Şimdi buraya biraz böyle yağ koyuyorum. Çok lezzetli arkadaşlar. Bu dağdan toplanan mantar küçük olsun büyük olsun aşırı lezzetli oluyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunu videoyu dün çekmiştim. Bugün kahvaltımda yiyorum şimdi. Böyle bir avuç dolusu toplayabildim. Daha fazla toplasam daha çoktu ama bulması ya çok var da böyle çok uğraştırıcı. Çok küçük ha, gördüğünüz gibi şöyle. Nerede bir tanesini alayım. Böyle küçücük bir şey. Ay, çatala bile gelmiyor. <laughs> İşte böyle şu bir mantar. Evet, bu da öksürük otu. O da böyle yenebiliyor ama aşırı, yani Türkiye'deki arkadaşlarımı görüyorum aşırı aşırı topluyorlar. Aslında onu yabani otları aşırı aşırı yemek hiç doğru değil arkadaşlar. Onların içinde maddeler var arkadaşlar. Ben okuyorum. Böyle kitaplar var işte burada yazıyor. Almanya'da ta eskiden Yunan yani Latincası oralarda ta çok çok eskiden araştırılmış bunlar. Daha hala araştırıyorlar. Alman bilim adamları bunların yapraklarını mikroskoptan bakıyorlar. İçinde hangi tür maddeler var? Ya faydalı, bazılarında zararlı madde de var. O yüzden böyle aşırı aşırı tüketmeye kalkmayalım. Mesela her zaman küçük bir miktar yenebilir hepsinden.
Haşlanıp döküldüğü zaman vitamini gider ama zararlı maddesi de gidiyor. Bazı otlar piştiği zaman da mesela alkolü de ölüyor. Piştiği zaman da.